Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte web tapu parsel sorgulama işlemi nasıl yapılır ve nereden yapılır sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nün parsel sorgulama uygulamasına girmiş olmanız gerekiyor. Buradan dili değiştirebilirsiniz. İşte Google Harita, Google Fiziksel, Yandex veya Google Etiket gibi ya da uydu görünüm gibi seçenekler var. Buradan dediğiniz gibi idari, taşınmaz, normal coğrafi adres vesaire. Buradan e, parsel sorgulama için öncelikle ili seçiyorsunuz. Mesela Afyonkarahisar ilçeyi seçiyorsunuz. Bayat mesela. Mahalleyi seçiyorsunuz. Mesela Cumhuriyet Mahallesi. Ada ve parsele girip sorgula butonunu tıklayarak parsel sorgulama işlemini kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Herhangi bir detay için e, web tapu yani Tapu Kadastro'nun e, telefon numarasından yardım da alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.